İyi günler. Ben Niyazi Dumlu, namı diğer Lokmacı Baba. Evet, an itibariyle İstanbul Esenler Merkez Camii önündeyiz efendim. Evet, tarih 4 Haziran 2025 günlerden Salı ve muhteşem bir cami ve tam yürüyüş yolunun üstünde efendim. Evet, trafiğe kapalı yürüyüş yolunda caminin tam önünde aracımızı park ettik. Hazırlığımızı yaptık. Lokma hayratı biraz sonra başlayacak efendim. Evet, lokma hayratı kimin? Aydoğdu ailesinin bizi vesile kıldı. Esra hanımefendi dedesi ve nenesi için lokma hayrında bulunacak. Şöyle led yazı geçiyor, okunabiliyor mu bilmiyorum. Evet, ekranda led yazı geçiyor. Okunmadıysa ben bir de sesli okuyayım efendim. Evet, bugünkü lokma hayratı merhum HASAN ÇINAR Beyefendi ve merhume ZÜLFI ÇINAR Hanımefendi için lokma hayratı, ruhlarına Fatiha diyoruz efendim. Evet, biraz sonra yürüyüş yolunda şu anda sakin ama biraz sonra biz hazırlık yapana kadar yürüyüş yolu trafiğe kapalı yol da hayrat yapacağız efendim. Evet, tüm insanları, cuma cemaatini dualarıyla birlikte lokma yemeye bekliyoruz efendim. Evet, ekip arkadaşım Ataberk Alkan ve Remzi Germekaş benim kaptan şoförüm. 9 yıllık emektarım. Bu da benim aynı zamanda torunum. Evet.
İyi günler.
Biraz sonra hayrat. Evet. Ben ve ekibim iyi günler diliyoruz bu videoyu seyredene. Sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz. Hayratta görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın efendim.